Bermuda Şeytan Üçgeni. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemi. Bermuda Şeytan Üçgeni, teknolojinin ilerlemesine rağmen bilim insanlarının açıklık getiremediği ilginç konulardan bir tanesi. Atlantik Okyanusunda bir üçgen şeklindeki Bermuda Şeytan Üçgeni, gemilerin ve uçakların kaybolduğu bir nokta olarak biliniyor. Bu bölgede bugüne kadar yaklaşık 1000 uçak ve gemi insan kayboldu. Fakat dikkatleri çeken asıl olay 1945 yılında yaşandı. 5 savaş uçağı Florida'dan havalanıp telsizden nerede olduğumuzu bilmiyoruz, sanırız kaybolduk diye mesaj yolladılar. Florida hava üssünden acil olarak çıkan yardım ekibi bir daha asla uçakları bulamadı. Uçakları aramaya giden yardım ekibinden bir uçak içinde 13 asker de kaybolunca dünya gözünü bu olaya çevirdi. Mürettebatıyla birlikte kaybolan gemiler. Bu olaydan sonra Bermuda Şeytan Üçgeni'ne giren bazı gemiler mürettebatsız bulundu. Bazen de hiç bulunamadı. Bu bilinmez olaylar nedeniyle bu zamana kadar pek çok teori üretildi. Uçakları, gemileri uzaylıların kaçırdığı başlıca teori olarak bilindi. Okyanus altında manyetik bir alan olduğu, kayıp Atlantis kıtasının burada olduğu teorilerdendir. Son olarak konuşulan şey bölgenin zengin doğalgaz yatağı olduğudur. Tabanın ısınmasıyla çeşitli gazlar eriyerek deniz yüzeyine çıkar. Böylece geniş bir girdap oluşur. O sırada yüzeyde ne varsa vakum etkisiyle okyanusun dibine çekilir. Su yüzeyinden dağılan gazlar havaya katılır ve atmosferden daha az yoğunluğa sahip olduklarından uçaklar hem yeterli sürtünmeye sahip olamazlar hem de uçaklar motorlardaki yanma için yeterince oksijeni alamayarak düşerler.